Her sabah işe gitmek zorunda olduğun için mi uyanıyorsun? Yoksa gerçekten istediğin hayatı yaşamak için mi? Çoğu insan finansal özgürlüğü çok para kazanmakla karıştırıyor. Ama gerçek şu, ne kadar kazandığın değil, o parayı nasıl yönettiğin önemli. Ve bu tasarrufla başlar. Ay sonunda cebinde hiçbir şey kalmıyorsa, ay ortasında kredi kartına sarılıyorsan, zengin olmak bir yana, özgür olman bile mümkün değil. Kendine şu soruyu sor. Kazandığımın ne kadarını geleceğim için bir kenara koyuyorum? Cevap hiç ya da çok az ise ilk adımı atma zamanı gelmiş demektir. Finansal özgürlük büyük adımlarla değil, her gün aldığın küçük kararlarla gelir. Bir kahveyi evde yapmak, gereksiz alışverişi ertelemek, faturaları kontrol etmek ve gelirinin en az %10'unu düzenli olarak biriktirmek. Unutma, tasarruf etmek kendinden çalmaktır sanma. Aslında gelecekteki özgür seni finanse etmektir. Bugün küçülerek yaşamak, yarın büyüyerek yaşamak demektir. Yarın çalışmak zorunda kalmamak için bugün paranı çalıştırmaya başla. Finansal özgürlük sabır ister, disiplin ister ama en çok da bir karar. Bugün tasarrufa başlıyorum.